Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir videoyla daha tekrardan beraberiz. Arkadaşlar bugün sizlere fon yatırımcılar için çok önemli bir kısma değineceğim. Hangi fondan ne zaman çıkalım? Bana X'ten ve YouTube'dan sürekli soruyorsunuz. İşte abi fonları anlatıyorsun, iyi hoş da biz bu fonda kar ettikten sonra kar realizasyonu nasıl yapacağız? Nasıl paramızı daha etkin bir şekilde yöneteceğiz? Tarzı soruları çok fazla sordum. Ben de buna ilişkin bir video hazırlama gereğinde bulundum. Şimdi şöyle arkadaşlar, genellikle bu soruyu soranlar fon yatırımdan önce hisse senedi yatırım yapan insanlar oluyor. Çünkü herhangi bir hisse senedi giriş yaparken örnek veriyorum işte S A S olsun, Hektaş olsun, bakılması gereken çok kriter var. Bunlardan bazıları işte hisse fiyatının tarihi zirve olan uzaklığı, hissenin sektöre beklentileri, bilanço beklentisi, makroekonomik durumlar, işte ekonomik durumlar, ekonomik beklentiler. Daha temel rasyolara girmedim bile ne kadar fazla olduğunu siz düşünün. Yani buna dış politika, iç politikayı da dahil edebilirsiniz aslında piyasayı genel olarak ele aldığımız zaman. Şimdi mesela arkadaşlar Sasa hani veya Hektaş geçen sene borsaya girenler için işte veya bir buçuk sene önce girenler için onların gözdesiydi. Çok kazandırıyordu. Sasa'nın patronu <laughs> yeni Elon Musk tarzı benzetmeler oluyordu. Niye? Çünkü hissesi uçuyordu. Bilançoları çok iyi geliyordu dönem dönem. Ama bu iş her zaman böyle olmuyor arkadaşlar. Her şirket her daim sürdürülebilir bir şekilde çok iyi bilanço açıklayaması tabii ki istisna mevcut. İşte Koç Holding iştiraklarından Türk Traktör, Ford Otosan veya Koç Holding şirketinin ta kendisi, bunlar istisna şirketler. Ama dediğim gibi böyle durumlar her zaman olmuyor. Bunların olmaması için de gerekli kriterleri iyi incelememiz lazım. Yani bunları deneyimlemiş birisi haliyle fon yatırım yaparken de benzer şeyleri düşünüyor. Aslında olması gereken bu. Sorgulamak gayet iyi bir şey arkadaşlar. Sorgulamadan yaptığınız yatırım en mantıksız yatırımdır. Çünkü insanlar gayrimenkul alırken, arsa alırken veya araba alırken yani bir araştırma içerisine giriyor. Hani birden çok kişiye soruyor, bir ilgili bir kişilere soruyor, danışıyor. Yeri geliyor o malı almamayı tercih ediyor. Almamak daha mantıklı olduğunu düşünüyor. Ama borsada böyle bir şey yok. Ki birinden işte Ahmet Dönerci Ahmet Usta'dan duyuyor. Abi şu hisse gidecek diyor. Adam gidiyor yüz bini basıyor. Yani böyle saçma bir yatırım e, şey yok. Yani finansal okuryazarlık az olduğu bir ülkede bu tarz şeyler gayet normal. Ama bunu önlemek çok önemli bir kısım diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu dediğim kıstasların işe yaradığı yerler tabii ki var. Örnek olarak işte şuradan size hemen hızlıca göstereyim. T T fonu veya işte herkesin bildiği I C Z fonu. Bu iki fon da aslında aynı temada fonlar arkadaşlar. Yani kabaca yerli teknoloji endeksine yatırım yapan iki fonu görüyorsunuz şu an. Yani bu fonlar az önce bahsettiğim kriterleri sağlayan fonlar da mevcut. Teknoloji trendi yüzde elli prim yaptıktan sonra bu fonlara giriş yaptığımız zaman olası bir düzeltme ardından kısa orta vadede kayıp olasılığı çok yüksek. Hemen örneğini göstereyim size. Mesela siz mesela T T fonu Aralık'tan itibaren bir yükselişe geçmiş değil mi? Ne zamana kadar? Şubat'a kadar. Abi siz gidersiniz. Hadi Şubat'ta aldınız. Tabii en zirveden almayın da. Yani bu en kötü senaryo tabii ki. En zirveden alırsanız hani <laughs> kaç aydır? üç, üç aydır yüzde on yedi zararda oturursunuz. Ama işte siz gittiniz şuradan aldınız. Hani biraz iyimser olalım. Şubat'tan aldınız. Hani tam buraya kadar değil. İşte siz gittiniz buradan işte iki Şubat'ta aldınız. Günümüze kadar tuttunuz. yüzde on beş kârdasınız. Hani böyle bir durum yapmak var.
Ama tabii ki bunu öngöremeyebilirsiniz. Ta, ya genelde yatırımcılarımız, insanımız, milletimiz bir şeyi uçtuktan sonra ona dahil olmaya bayılıyor. Gidersiniz, insan buradan girdiği zaman görüyorsunuz eksi beş zarar oturuyorsunuz. Demek istediğim tam olarak bu arkadaşlar. Ya bu kısma dikkat etmek lazım. Ya sonra adam ne oluyor? İşte yüzde elli prim yaptıktan sonra fonları giriş yapıyor. Neden yüzde elli prim diyorum arkadaşlar? Bakın yirmi dokuz Aralık'tan itibaren en zirvesine yüzde seksen altı, bakın yüzde elli bile değil. Ben biraz iyimser bir örnek verdim ama yüzde seksen altı prim yapmış bir fondan bahsediyoruz. Sadece birkaç ayda. Yani ne birkaç ay, hatta hemen Aralık, Ocak, Şubat. Aralık'ı saymayın. Çünkü yirmi dokuz Aralık bir Ocak şeklinde düşünelim mesela. Direkt Ocak, Şubat iki ayda yani T L bazlı neredeyse yüzde yüz paranı ikiye katlıyorsun. Ve bu bir fon arkadaşlar. Spek bir hisse de değil. Yani demek istediğim kısım aslında buydu. Ya sonra ne oluyor? Tarih zirvede olan tematik fonlara, yani tematik fonlar dedim mesela T T, I C Z vari fonlar. Yas fonu Koç temasında bir fon. İşte S A S fonu Sabancı temasında. İşte T üç fonu İş Bankası temasında. Demek istediğim bunlar. E, bu tarz fonlara yüklü giriş yapanlar mağdur oluyor. Fondan da soğuyor, hisseden de soğuyor, borsadan da soğuyor. Yani uzun vadede hisse senedinin yanına yaklaşamayan altına başvuruyor. Ekonomi kötü, birikim yatırım yapmak imkansız diye hayıflanmaya başlıyor. Yani zaten bunlar çok bildiğiniz şeyler. Ekonomi kötü olduğu mutlak bir gerçek arkadaşlar. Fakat bu gerçeklik hiçbir zaman yatırıma engel olacak geçerli bir bahane olmamalı. İmkan dahilinde durumlar söz konusuysa gerekli aksiyonlar daima alınmalıdır diye düşünüyorum. Peki gerekli aksiyonlar nedir? Ondan biraz bahsedelim. Siz çok iyi trend takibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela geçtiğimiz dönemde bankalar iyi prim yaptı. Siz bunu öngöremeyebilirdiniz. Ki göremeyebilirsiniz. Bu gayet normal. Çünkü siz profesyonel değilsiniz arkadaşlar. O yüzden T T, I C Z vari fonlar işte veya ne bileyim T A U fonu mesela. Bu da İş Bankası'nın, İş Portföy'ün e, banka endeksi hisse senedi yoğun fonu. Yani siz bunu uçacağını bilemeyebilirsiniz. Bu tarz o yüzden temada fonlara giriş yaparken daha fazla ne kadar gidebilirim sorusunu yanıtlayamıyorsanız seçenekler aslında çok basit. Ya o fon temasını yalayıp yutacaksınız. İleride prim yapacağını inanacaksınız yani araştırmanız sonucu. Israrcı bir şekilde her ay kademeli alımı yapacaksınız arkadaşlar. Bu yatırım taktiğine dollar cost average deniyor. İleride iki videolarda bu kısma da bu kavrama detaylı bir şekilde değineceğim. Ya da vakti geldiği zaman çıkışları başarılı bir şekilde yapacaksınız ki e, bu durumu profesyoneller bile çoğu zaman kusursuz bir şekilde yapamıyorken size bu durumu hiç önermiyorum açıkçası. E, T T I C Z fonlarında fon yöneticileri çok büyük farklar yaratamaz arkadaşlar. Çünkü tema bellidir. Yani sen istersen Ahmet Baba yönetsin, istersen işte Haydar Acun yönetsin. Bu Haydar Hocam burada yüzde yetmiş getiriyor, yakalamışsa sen de burada en az yüzde elli yakalarsın, yüzde otuz kırk yakalarsın arkadaşım. Çünkü bu fon teması belli. Bakın bu fonun portföy dağılımına giriyorsunuz. Fonda giren şirket yok. Bakıyorsun fondan çıkan şirket yok. Güya teknoloji teması pahalı. Satsın o zaman, satamıyor işte. O iş öyle olmuyor. Çünkü bu tematik bir fon arkadaşlar. Bakın fon toplam değeri en az yüz seksen devamlı olarak T L bazlı BIST teknoloji ağırlık sınırlama getiri endeksine yer alan yerli ortaklık paylarına yatırılır. Yani bu Şirketler istediği kadar primlensin, bu fona para girişi olduğu sürece bu şirketleri alacak bu fon. Bunu kaçarı yok arkadaş. Demek istediğim bu. Ne yapar? Leader'a ağırlık vermek yerine işte Leader yüzde yirmi yapmak yerine adam gider Aselsan'ı yüzde yirmi yapar. Neden? Aselsan daha e, sağlam bir şirket, bist otuz şirketi. Hani bu şirketlerin çoğu yan tahta hisseler ama Aselsan sağlam bir şirket. E, yani hedge oranı dediğimiz e, oranı sağlamaya çalışır fon yönetici çoğu zaman. Temadan bağımsız hisse senedi yoğun ve değişken fonlarda tam olarak durum böyle değil arkadaşlar. Tabii ki direkt borsanın düşüşü her hisseyi etkilediği gibi bu tarz fonlarda etkiler. Her hisse senedi yoğun fonlar e, asgari yüzde seksen hisse senedi tutmak zorundadır. E, değişken fonlar hisse senedi yoğun fonlara kıyasla daha esnek bir yönetim anlayışına sahiptir aslında baktığımız zaman. Temadan bağımsız hisse senedi yoğun veya değişken fonlar yatırım yapılırken tamamen fon yöneticilerinin aldığı aksiyona bağımsız arkadaşlar. Kimi fon biz çıkarken daha çok çıkar. Mesela I H bunlardan birisi, I H K bunlardan birisi, Bio bunlardan birisi aklıma gelen şu an. Kimi fon biz düşerken daha çok düşer. N N F'de benim aklıma gelen ilk örnek, açıkçası şu an aklıma gelmedi. E, burada bahs-, şunu da bahsedeyim. N N F zaten benim yatırım yaptığım bir fon. Ayrıca bunu da belirtmek istedim. Yani kötülemek için söylemiyorum. Sadece dü-, dürüst bir şekilde doğruları söylemeye çalışıyorum. O yüzden gerekli araştırmaları iyi yaparak sürdürülebilir yüksek kazanç sağlayan fonları iyi bir şekilde belirlemek her daim en mantıklısı diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın mesela şurada az önce şu durumdan bahsettik. Hani şuradan gitsek şöyle olsaydı. Bakın üç ayda işte yüzde bir kar cerçut. Ama mesela I H fonuna bakıyorsunuz. Hatta direkt aynı tarihe bakalım. yirmi dokuz Aralık. I H fonundan yirmi dokuz Aralık bulalım. Girdin değil mi? Abi düşüş yok. Görüyorsun değil mi? Bak düşüş yok. Hadi bak mesela tarihi zirve olarak nitelendirebileceğimiz yere bakalım. Mesela şu dokuz Ekim tarihi zirve gibi bir şey bu fonda. Çünkü önce de sonra da ufak hani bayağı bir zaman dilimi buraya geçmemiş. Bak buradan aldın. Eksi yedi zarardasın değil mi? Bu. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Bak sen zarar ederken böyle eksi on, eksi yirmi zarar etmiyorsun. İşte bunu sağlayan da aslında arkadaşlar bir rasyo var. Bu rasyonun adı da değişkenlik katsayısı. Bu rasyoyu işte standart sapmayı, Sharpe oranını hepsini anlattım arkadaşlar. YouTube'da ve Instagram'da, şey Instagram diyorum pardon, YouTube ve X'te yani eski adı Twitter'da bulabilirsiniz. İlgili incelemelerimi, anlatımlarımı da açıklama kısmına bırakacağım. Yani kısaca trend takip yapamıyorsan dostum bu tarz fonlara yönel. Aktif yönetilen fonlara yönel. Yapabileceğin, yani aktif yönetilen temasız fonlara yönel. Temadan bağımsız. Yapabileceğini birazcık olduğunu düşünüyorsan da yerli yabancı tematik fonları portföyde bulundur derim. Fakat ağırlıkları çok az olsun ki başarılı olmadığı konusunda ya başarılı olmadığın konuda aldığın risk kötü sonuçlanırsa büyük mağduriyetler yaşama. Peki bu kriterleri sağlayan fonları nasıl bulacağız arkadaşlar? Yine birçok etken var fakat hisse senedi tarafı kadar fazla detay yok. Gayet yüzeysel anlaşılır ve herkesin anlayabileceği tarzda bilgiler mevcut arkadaşlar burada. Dediğim gibi standart sapma, değişkenlik katsayısı, Sharpe oranı gibi anlattığım kısımları e, geçeceğim. Çünkü onları daha önce anlattım. YouTube ve X yani eski adıyla Twitter'da ilgili açıklama incelemeleri açıklama kısmına bırakıyorum. Fon seçiminde işinize fazla yarayacak anlatımlar gelmeye gayet devam edecek. Lütfen takipte kalın, beğenmeyi unutmayın. İstediğim fonları seçtim, kar ettim. Şimdi ne yapacağım? Peki arkadaşlar, şimdi bu da çok önemli bir konu. Diyelim ki siz araba almak için yatırım yapıyorsunuz. Araba aldı, paranız çıktı. Yani kar artı maliyet, araba parasını çıkardı. Yani amacınıza ulaştınız. Aç gözlü olmadan o fonu direkt bozun ve işte o hisseyi direkt bozun. Bundan sonrası abartmak olur arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünüyor insan. Abi işte örnek veriyorum, ben fon işinden beş yüz bini çıkardım, tamam mı? Abi şimdi endeks iyiye gidiyor, borsa iyi gidiyor. Bu beş yüz binin benim belki bir milyon olur. Belki bir buçuk milyon olur. Ben bunu tutayım, bu dursun dersen yanarsın arkadaşım. Amacına göre hareket etmen lazım. Amacına göre hareket etmezsen, piyasayla dalga geçersen, piyasaya rakip olursan, ya piyasayla yarışamazsın. Piyasaya bulaşma o yüzden. Sen amacını hallet ve geri kalanı düşünme. Tabii ki bir amacın varsa, hani kısa veya orta vadede bir amacın varsa, uzun vadede olabilir. Bu araba olmak zorunda değil ki. Telefon olabilir, ev olabilir. Yani bunu çoğaltabilirsiniz örneklerle. Fakat siz paranızı enflasyon üstü değerlendirme, değerlendirmek ve gerekli aksiyon olarak paranızı büyütmek istiyorsanız, yani kısaca uzun vadeli bir değer yatırımı düşünüyorsanız, temadan bağımsız aktif yönetilen fonlarda çok fazla giriş çıkış işlemi yapmamak en sağlıklısı diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani BIST'in ne zaman düşüp ne zaman yükseleceğini öngörebiliyorsan fon yatırımı ile ne işin var derler adama, açık konuşmak gerekirse. Seçtiğiniz fonlar tematik fonlar ise, yani tematik fonlarda iyi bir kar marjı yakaladıysanız trende göre hareket ederek kar realizasyonu yapmak çoğu zaman mantıklı olabilir. Neden mantıklı olabilir? Az önce bahsettim. I C S fonda da geçeyim hatta. Abi sen burada aldın. Buradasın değil mi? Bakıyorsun Ocak, Şubat bir ayda yüzde elli yedi kârdasın değil mi? Müthiş bir şey. Dolar bazlı çok iyi. T L bazlı çok iyi. Gerçekten muazzam bir oran. Enflasyon üstü kazanmışsın. Sen gidip burada satmazsan olay bu abi. Görüyorsun değil mi? Tematik fonların durumu bu. Ama tabii ki bu bahsettiğim kısım arkadaşlar kısa ve orta vadede. Ya üç yıla bakıyorsun. Tarih zirveden aldın. iki Ocak iki bin yirmi üç. Bak zarardasın, zarardasın. Olay bu. Demek istediğim biraz da bu. Uzun vadede potansiyel olabileceğiniz bir tema ise bu. Ya temalar çoğalabilir arkadaşlar. Mesela yaz teması, işte Koç Holding teması. üç yıl önce alıyorsun zirveden. Yani zirve şurada olsun. Bak yüzde on yedi işte. Burada zirveden alıyorsun gidiyor. Bu zirveden alıyorsun gidiyor. Ya bu temanın potansiyel olup olmamasıyla ilgili. İşte S A S teması da buna bir örnek. İş Bankası, iştirakleri T üç teması da buna bir örnek. İşte bankacılık teması da buna bir örnek. Onun dışında yabancı e, tematik fonlar da var. Mesela herkesin Ocak, Şubat civarında Metaverse ve dijital yaşam teknolojileri neden? Bir yıllık getirisi yüzde yüz seksen, yüzde iki yüz civarında. Yani ta-, tabii tarihten sonra bayağı bir düşüş yaşadı. E, neden bu fon bu kadar popülerdi? Teması çok iyiydi ve, e, çok iyi yönetilmese bile ardından bir patlama yapmıştı son bir yıllık bazda. Yani şurada gördüğünüz üzere on yedi Mayıs'tan sonra bir yükseliş var. Arda arda kesilmeyen bir yükseliş hatta. Ufak ufak kesimler olmuş tabii ki. Meta, mesela siz Metaverse dijital yaşam temasına gerçekten inanıyorsunuz veya işte blockchain teması var. Z F B, I V Y fonları.
Bu fonlar blockchain temasında, siz bu blockchain temasına inanıyorsanız veya ne var abi? Ya bir sürü tema var. Elektrikli araç teması bile var. Elektrikli araç karma fonu işte. Elektrikli ve otonom araçlar değişken fon. Yani Tesla var, şirketlere yatırım yapan fonlar bunlar aslında. Siz elektrikli aracın gerçekten çok potansiyel olabileceğini düşünüyorsunuz ki bakın geçtiğimiz bir yılda altının bile gerisinde kalmış bir yatırım enstrümanından bahsediyoruz şu an. Siz uzun vadede bunu gerçekten yani şunu diyor musun? Elektrikli araçlar ileride herkes elektrikli araç kullanacak. E, içten yanmalı motorlu araçlar bitecek ve elektrikli ve otonom araçlar bunun devreye girecek. O zaman ne olur abi? Bu fonlar uçar, bu şirketler uçar. Yani sen böyle bir çıkarım yapabiliyorsan e, kendi yatırımcı e, düşünce tarzında bu tarz fonlarda da alım yapabilirsin. Ama dediğim gibi e, bunları alım yaparken yani yeri gelir bu şekilde e, kar yaptıktan sonra yeri yerde satmazsanız kısa vadede, orta vadede e, üzülebilirsiniz. Böyle bir durum olabilir. Ama kötü bir durum mu? Bence değil. Yani temaya inandık, inandıktan sonra zararına olan fonda alım yapmak daha eğlenceli olur. Ben birebir deneyimledim. Düşüncem bu şekilde. Ee, dediğim gibi. Yani BIST'in ne zaman düşüp ne zaman yükseleceği biliyorsun dediğim gibi. Fon yatırımı çok iş olmaz zaten adamın. Fon yatırımı yapan adam genel itibariyle bu tarz şeylere vakit ayıramayan adamdır. Yani seçtiğiniz fonlar tematik fonlarsa trende göre hareket ederek kar yapmak çok zaman mantıklı olabilir. Fakat dediğim gibi tematik fonlardaki risk tam olarak şu: bahse konu yatırım yapılan tema uzun vadede gerçekten potansiyelli bir tema mı? Bu soruya cevabınız evetse bu temadaki fonlara e, yatırım yapmaya devam edebilirsiniz. E, yani düşüncem, anlatımlarım bu şekilde arkadaşlar. E, bu çok önemli bir konuydu ve çok fazla bana X yani X adıyla Twitter üzerinden çok fazla soruluyordu. O yüzden buna ilişkin bir video çekmek istemiştim. Sizin de eklemek istediğiniz veya sormak istediğiniz bir kısım var, kısımlar varsa lütfen bana bunu yorumlarda belirtin. İzlediğiniz veya dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.